otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yılı sebebiyle Bağcılar Belediyesi tarafından gerçekleştirilen etkinlikte engelliler ve S A T komandoları Marmara Denizi'nde zafer dalışı gerçekleştirdi.
Evet, artık bayrak tamamen görünmeye başladı.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'na özel engellilerle S A T komandoları el ele verdi. Beykoz açıklarında yüz metrekarelik Türk bayrağı açtı.
Dalışı çok yaptım. otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun anısına Türk bayrağı çıkarttık. Denizin altında Türk bayrağı bulduk. Komutanlara daldık.
Bağcılar Belediyesi ve Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yılı münasebetiyle anlamlı bir etkinliğe imza attı. Engelli gençler Beykoz'daki S A T Komutanlığı'na gitti. Kamuflajlarını giyinen engelli öğrenciler S A T komandoları ile birlikte toplam yirmi altı kişi suya tüplü dalış gerçekleştirdi. Dalgıçlar su yüzüne çıktıklarında Türk bayrağı açıp fotoğraf çekildi. Dalgıçlar tarafından su yüzüne çıkartılan yüz metrekarelik Türk bayrağı havadan görüntülendi.